Herkese merhaba. Bugünkü videomun konusu solar paneller. Arkadaşlar ben de sonunda evimin çatısına solar panel döşettim. Neden böyle bir sistem kurdurmayı düşündüm? Kısaca sizlere onu anlatayım. Sonra kurulum sürecini kısaca sizlerle birlikte izleyelim. Şimdi ben eskiden beri aslında solar panel döşetmeyi düşünüyorum. Hatta evimi yaptırdığım aşamada da elektrik ustasına söylemiştim ki ben ileride solar panel döşetmeyi düşünüyorum. Lütfen bunun için gerekli kablolamayı yapar mısın dedim. Arkadaş da sadece çatıdan hemen çatının altındaki, çatı altındaki panoya oradan bir kablo çekmiş. Tabii ki benim bundan haberim yok. Bu kablo da tabii ki hiçbir işe yaramıyor. Hatta aşağıya çekse bile sanırım o kablo olmuyormuş. Çünkü solar sistemin kabloları özelmiş. O yüzden solar için kablonun girişteki hemen saatin oradaki panoya çekilmesi gerekiyormuş. Her neyse o olmadı, dışarıdan çekildi. Şimdi ben niye böyle bir sistemi tercih ettim? Yani niye, daha doğrusu niye acele ettim? Şu anda ekonomim çok da bunu kurduracak seviyede değil. Eğer acele etmeseydim çok daha gelişmiş bir sistem kurdurabilirdim veya on-grid sistem kurdurabilirdim. Neden acele ettim? Şimdi biliyorsunuz 5000 kW'ı geçen yüksek kademeden ödüyor. Ne demek bu yüksek kademe? Eğer yıllık kullandığınız 5000 kW'ı geçerse siz bir yıl sonraki ödemeleriniz 1 kW bile olsa yüksek kademeden ödeyeceksiniz. Diyelim ki 1 kW kullandınız. Eğer geçmeseydiniz 2,5-3 lira ödeyecekken şimdi yüksek kademeye girince 6-7 lira ödeyeceksiniz. Yüksek kademe işi bu. Tabii ki hükümetimiz 2024 Eylül ayında, Ekim ayında sanırım, Ekim'in ortaları mıydı? Bu kararı aldı. Dedi ki 2024'te 5000'i geçenler 2025'te yüksek kademeden ödeyecek dedi. Eğer önceden haber verseydi, mesela 2024'ün başında, hatta 2024 23 Aralık'ta deseydi ki 2024'te 5000'i geçenler 2025'te yüksek kademeden ödeyecek deselerdi, ben 5600'de geçmişim. O kararı duyduğumda zaten 4700 civarıydı. Bunu 5000'i geçmeme imkanım yoktu. Eğer önceden haberim olsaydı önlem alırdım ve 5000'i geçmez. Böylelikle ben de düşük kademeye devam ederdim. Ne yazık ki önceden haberimiz olmadığı için 5000'i geçmiş olduk ve 2025 yılı boyunca yüksek kademeden ödemeye başladık. Şimdi Ekim'in ayının ortalarındayız. Şimdi yine internetten aldığım bir haber tabii ki doğruysa, şimdi 2025 içerisinde 3000'i geçenler Yüksek kademeye girecekmiş. Benim anladığım kadarıyla her geçen kademe kademe bunu düşürerek sonunda herkese kaldıracaklar devlet teşvikini ve herkes yüksek kademeden ödemeye devam edecek. İsterseniz gelin bu videoda şöyle sizlere kurulum aşaması nasıl oldu? Ustaya sorduğum bazı teknik bilgiler var. Ustanın yorumları var bazı. O kısımları bu videoda göstereyim. Bir sonraki videoda da size tavsiyelerim, düşüncelerim, ne gibi zorluklar yaşadım, on grid nedir, off grid nedir? Kısa bir video hazırlayayım. Çünkü bu video zaten kurulum aşamasıyla birlikte çok uzun oluyor ve biz zaten çok uzun videoları sevmiyoruz, izlemiyoruz. O yüzden bu videoda size şöyle kısaca kurulumu bir göstereyim. Gelin hep birlikte izleyelim.
Evet, şu anda panellerimiz geldi. Az sonra sanırım bir vinç gelecek. Onunla kurmaya başlayacaklar. Rüzgarlı da bir gün. İnşallah herhangi bir sorun olmaz. Bayağı bir rüzgar esiyor.
Şimdi ustalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İlk önce bir yapacağınız işi şöyle bir anlatır mısınız? İlk önce panelleri döşüyoruz.
Abi şimdi sana 10 kV 10 grid sistem kuracağız.
Evet.
20 panelli.
Şöyle tutayım, dur. Ses bundan geliyor. Tut şunu ya.
Heh.
Evet.
20 panelli 10 kW 10 grid sistem kuracağız. Çatımız kiremit.
Doğu batı yönlü.
Doğu batı yönlü 10-10, 10 doğuya 10 batıya.
Çift iki farklı şekilde kabloyla mı inecek şimdi?
İki farklı şekilde iki spring olarak inecek.
Evet.
Kablolarımız.
İki tarafa da aynı döşeyeceksin değil mi? 10 bir tarafa, 10 bir tarafa.
Aynı 10 bir tarafa 10 bir tarafa döşenecek panellerimizde.
Peki böyle bir durumda verim alınıyor mu? Mesela kuzey yönlüyle yaklaşık aynı verim alınıyor mu?
Kuzey yönüne panel koymuyoruz ama güney, doğu, batış.
Kuzey demişim ya, güney diyecektim.
Doğu, batı, güney olarak koyuyoruz. Çatımızda güney kısmımız olmadığı için doğu ve batıyı kullanacağız.
Peki güney kısımdaki aynı verime yakın bir verim elde ediliyor mu mesela şu çatıda?
Onlar panelli. Bu çatıda sabah güneşin hani doğuşuyla batışına kadar güneydeki aldığımız enerjiyi alıyoruz.
Tamam. Evet, rüzgarlı bir gün var. Böyle zamanlarda panel sorunsuz bir şekilde döşeyebiliyor musunuz?
Dikkatli bir şekilde çalışarak döşüyoruz.
Tamam, o zaman döşerken de panelleri takarken nasıl takılıyor? Neye dikkat edilmesi lazım?
Çatı izolasyonuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ekstra kendi güvenliğimize dikkat etmemiz gerekiyor.
En önemlisi o zaten.
Aynen.
Evet. O zaman dikkat edelim şey yaparken.
Tamamdır abi.
En önemlisi o yani, sizin kendi sağlığınız.
Teşekkür.
Şimdi çatı kancalarını takıyorlar arkadaşlar.
Bu çatı kancalarına şey mi geçireceksiniz? Alüminyum o ne deniyor?
Profil.
Profilleri.
Evet.
Sonra onun üzerine
Onun üzerine panellerimizi koyacağız.
anladım. Panelleri direkt onun üzerine neyle, vidayla mı?
Alüminyum profillerimiz alyanlı somunlu vidalarımız var. Panelleri onunla tutturacağız. Aynı şekilde bunlarda da raylarına girmesi için bir somunumuz var.
Evet.
O şekilde şey yapıyoruz, monte ediyoruz.
Tamam.
Bağlı.
Evet, şimdi arkadaşlar doğu kısmını bitirdiler. Buraya 10 tane panel değil mi? Çatı kancasını taktılar, kiremitleri kaldırıp altına. Ondan sonra da üstüne bu şekilde profilleri taktılar. Bunun üstüne de panelleri döşeyecekler. Panelleri bağladıktan sonra da iki farklı kabloyla aşağıya indirecekler. Şimdi Burak Ustam, sana bir şey soracağım.
Evet abi.
Şimdi doğu batı iki farklı ne dedin? Strip mi dedin sen?
Aynen, iki farklı string'den indireceğiz abi.
Neden öyle olması gerekiyor?
Abi tek sadece sabahleyin doğudan gördüğü için biz enerjimizi iki kısımdan almak istiyoruz.
Evet.
Hem batıdan da almak istiyoruz. Saat 12'ye kadar doğu kısmından enerjimizi alıyoruz. 12'den sonra geri kalan süreçte de batıdan alıyoruz 10 panelli.
Peki ikisini bağlasan nasıl olsa alıyor, olmuyor mu öyle ikisi?
Enerjimiz o şekilde biz verim alamıyoruz.
Verimsiz oluyor.
Daha verimsiz.
İkisini ayırmak çok daha mantıklı.
Her zaman daha mantıklı, aynen abi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Bu arkadaş kovboy gibi şapkasını takıyor da siz niye? Ha, pardon, ikiniz takıyorsunuz da sen niye takmıyorsun?
Benim şapka abi hak rahmetine kavuştu.
Ha? Şapka uçtu mu?
Aynen.
Ha.
Ondan dolayı. Düştü mü lan? Hadi.
Düşecek, düşecek, düşecek. Tamam, sal ağaca gelsin, sorun değil ya.
Ana klavyesini sakin aşağı Yaktı. Yavaş. Stop!
Ha, işinizi kolaylaştırmışlar, yan koymuşlar.
Evet abi.
Üstten olsaydı zor olacaktı değil mi işin?
Ben almaya biraz zor.
Üstten alması zor olacak. Evet, panellerimiz böyle.
Dikkat et bakalım. Şey yap. Gel aşağıdan mı yukarıdan mı?
Şu anda doğu kısmından başladılar arkadaşlar panelleri takmaya. Şöyle panelleri nasıl montajını yaptıklarını da görelim. Burak Usta montajını iyi yap da rüzgarda uçup gitmesin ha.
Herhangi bir sıkıntı olmaz abi. Tamam.
Şimdi onları birbirine şimdiden ekliyorsunuz değil mi?
Tabii
Yoksa sonradan sökmen mi gerekir?
panelin altında kalan kesinlikle. Bunun bir tanesini eklemezsek 10 tanesi çalışmaz şu an.
Ne tabi bak orada.
Bir devre olduğu için.
Ha.
Sal sen burayı, geç yukarı tarafa.
Bir sağlık size.
Şöyle göstereyim.
Tutuyorum ben. Tamam.
Evet, şimdi batı kısmını yapmaya başladılar. Burada daha geniş bir alanım olduğu için buraya şöyle göstereyim. Doğu kısmında daha geniş bir alan olduğu için oraya farklı bir düzende, batı kısmına aşağıya kadar inecek. Böyle ikili iki sıra halinde 5 sıra olacak. 10 tane döşenecek buraya. Evet Burak Ustam, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi kabloları geçireceğimiz tavalarımızı döşüyoruz.
Evet.
Birazdan kablolamaya geçeceğiz.
Evet. Evet Burak Usta'yı bir de tepeden çekelim şöyle.
Teşekkür ederiz abi.
Neydi bunun adı ya? Benim de hemen unutuyorum ha.
Kablo tavası abi.
Kablo tavası.
Güneşten korumak için.
He.
Usulünce. Bir dakika.
Arkasını iyi hesapladın mı Burak?
Hesapladık abi. Tamam.
Evet Burak Ustam. Şimdi tavaları yerleştirdin. Sırada ne var? Ne yapacağız?
Şimdi yukarıdan solar kablolarımızı indireceğiz. Geri kalan süreçte sayacımızı giriş ve çıkış şeylerini bağlayacağız. Sigortalarımızı takacağız. Geri kalan enerjiyi vermek artık.
Solar kablolardan önce tavanın içinden başka bir şey iniyor mu? Bu.
Topraklama kablosu indireceğiz.
Ha, tamam.
Çatımızı topraklayacağız.
Şu ne için?
Bu yukarıda açık alanda kalacak olan kablolar için izolasyonumuz.
Ha, anladım. Açık alanda tava kullanılmadığı için bunu şey yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Bunlar ne için deliyor?
Buradan attır abi, bu ne ya?
Bunları
Şunu döşeme için değil mi?
evet, sabitlemek için.
Ha.
Buradan attır, bu ne?
Tam oradan at. Sıkıntı yok.
De geliyor. Birisi.
Bant lazım ya.
Bunun hangisi artı oluyor?
Siyah olan, pardon, siyah olan eksi, kırmızı olan artı.
Ha. Eksi artı şeklinde. 6 milim kablo değil mi Burak Usta bu?
Evet abi.
Tamam.
Bu
Bu kablo dedin özel güneş panelleri için.
evet.
Nedir bir daha söyle özelliği?
İzolasyonu kalın. İçindeki damarlarımız fazla.
Evet.
DC kablo bu.
DC.
AC kablo değil.
Ha, DC. Bundan olması gerekiyor değil mi şeye?
Aynen, güneş panellerine bundan olması gerekiyor.
Ha.
Evet, şimdi ustalar tavaların içerisine kabloları yerleştirdi. Şuradan yukarıdan tavanın içine kattılar. Şimdi aşağıya doğru geliyor. Şuradan deldiler. İçeriye girecekler buradan. Şöyle kurdukları yeri de göstereyim. Süleyman da burada. Evet, şimdi buraya şuradan kablo girecek. İnverter ve de pano var burada. Bunlara bağlantılar gerçekleştirecekler. Evet, Burak Ustam işlerine devam ediyor şu anda. Ne sigortası dedin o?
Paku şarteli abi.
Burak Usta, yemeğe hak ettin ha.
Hak ettik abi.
Vallahi bayağı yoruldun güneşin altında.
Aynen.
Ha? Yemek zamanı saat kaç oldu? İyi mi ayarlı? Tam acıktığın zaman mı?
Ayarlı abi. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Kesenize bereket abi.
Afiyet olsun. Süleyman Bey de burada bu defa.
Merhabalar.
Evet, moladan sonra devam edeceğiz.
Aynen.
Güneş paneli döşeme işi tamamen bitti. Şimdi içeride invertörden mi geliyor, sigortadan mı?
Solar sistemimizden ayırdığımız sigortadan gelecek abi.
Evet. Solar sistemi sigortasından çıkış aldık. Şimdi araba şarj istasyonu için şöyle bir neydi bunun adı da, bir kutu, bunun da bir ismi var ama bu kutudan bende önce var zaten, başka bir sayaca bağlıydı. Bunu da direkt solar sisteme takıyoruz aynısını. Gündüzleri şarjımızı buradan gerçekleştireceğiz. Akşam ihtiyacımız olursa da bataryayı harcamamak için yukarıdaki saatimizden kullanacağız. İkisi de aynı model. Bunun neydi? Koordinasyon kutusu mu? Öyle bir şey deniyordu buna ama.
Koordinasyon kutusu aynen abi.
He, koordinasyon kutusu, evet. Ustamız Burak az sonra bitirecek, testimizi yapacağız bakalım ne kadar şarj alabileceğiz.
Aynen öyle.
Evet. Evet, Burak Ustam koordinasyon kutusunu şu anda kuruyor. Ustam, içerisinde neler var şimdi bunun?
Abi şu an içerisinde monofaze koordinasyon kutumuzu tamamlamak üzereyiz.
Aslında bu biliyorsun trifaz için ama tek bağladığımız için
Bağlantımızı yapacağız. Evet. Aracımızda monofaze girişi.
trifaz uç var.
Aynen.
O yüzden trifaz uca monofaz bağladıktan sonra monofaz kullanıyoruz. Bir şey fark etmiyor. Ben zaten yukarıdakini kullanıyorum öyle.
Aracımız monofaze uyumlu.
Evet.
Trifaze uyumlu. İkisi de uyumlu olduğu için monofaze sistemimiz var.
Evet.
On grid sistem. On grid olaraktan koordinasyon kutumuzu hazırladık. Bağlantımız bitmek üzere. Birazdan arabamızı şarj edeceğiz.
İçinde ne kurdun bunun içerisinde? Şu yukarıdaki sigortalar nedir? Birisi.
Burada ikisi Hem monofaze prizimiz var. Birisi için
Evet, normal priz.
normal prizimiz, onun için sigortamız var bir tane. Bir tane trifaze. Yani gene monofaze ama trifaze prizimize gidecek olan devremizin prizi var. O da aynı şekilde 32 amper.
Peki yukarıdakinde bir tane fazla. Bunda neye eksik oldu o zaman?
Bizim kaçak akımı sistemimiz içeride.
Ha.
Bunu sayaç çıkışından aldıkları için buraya ayrı bir tane sigorta koymak zorunda kalmış arkadaşlar.
Ha, tamam. Bunun kaçak akımı içeride zaten değil mi?
Aynen, kesinlikle bizim sistemimiz içeride panomuzun içinde temiz bir şekilde duruyor.
Anladım. Tamam, anladım. Yukarıdakinde sadece fazla olan kaçak akım var. Bunların ikisi de sigorta. Bir tanesi bunların, bir tanesi.
Aynen. Aynen.
Peki arada fark ediyor mu yoksa ikisi de aynı mı? Bu sigortaların güç, bir amper bir şey.
İkisi de aynı abi.
İkisi de aynı mı?
Hı hı.
Şey olduğu için.
Aynı güçleri yakalayacağı için.
Anladım. Tamam bakalım. Az sonra ustam zaten bağlantıyı yaptı. Az sonra aracı bir test edeceğiz. Bakalım ne kadar hız alabileceğiz.
Neye doğru uğraşma yapmaya gerek var.
Araç şarj cihazımızı taktık. Bakalım şöyle göstereyim size. Araç kaç hızıyla şarj ediyor. 25 ampere ayarladım. 25 ampere ayarladım. Şu anda 25 amperde 5.5 kW'la şarj ediyor. 7 saat sürecek diyor %80'ine. Tabii ki bugün güneş altında 7 saatlik süremiz yok. Kalacak gerisini yarın devam ettireceğiz. 5.5 ile 25 ampere ayarladım. Eğer 32 ampere ayarlasaydım daha yüksek şarj edebilirdi ama o biraz sıkıntı yaratabilir. Direkt panellerden alıyor çünkü. Monofaz olduğu için sorun çıkarabilir. Şu anda 5.5'te gayet iyi. Evet, Burak Ustam işini bitirdi. Burak Ustam gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederiz abi.
Yani işçiliğini çok beğendim. Temiz çalışıyorsun. Çok beğendim. Birçok usta işini savsaklıyor ama sen gerçekten ciddiye alıyorsun. O yüzden teşekkür ederim.
Rica ederiz abi. Teşekkür
Şimdi kısaca şöyle bir anlatır mısın? Ne işlem yaptık?
Abi şimdi biz buraya senin 11 kW on grid sistemini, off grid sistemini yaptık.
Çatıdan başlayarak. Monofaz.
Monofaze çatımızda 18 panelle uygulamamızı yaptık. Burada bataryamız var. 15 kW depolama alanımız var. 11 kW cihazımız burada. Ekstra sana şarj istasyonu bağladık araca.
Şimdi bu inverter, bu monofaz inverter değil mi?
Güneş Evet abi, bu monofaze şebeke destekli 11 kW cihazımız bu bizim.
Evet.
Tomatek
Bir nevi bu hibrit olmuyor mu şu anda? Monofazın hibriti gibi.
Olmuyor abi.
Ne?
Bu sadece bataryalı off-grid sistemimiz.
Ama elektrik gittiğinde şeyden kullanıyorum. Bataryamı da kullanıyorum.
Kesinlikle öyle abi. Elektrik gittiğinde bu bizim cihazımız evde ne kullanıyorsan şu anda 8 kW kullanımım var. 7 kW'sını aracımız çekiyor. 1 kW'sını evimiz harcıyor. Elektrik gittiği anda da aynı şekilde şebekeye dokunmadan yukarıdan panelimizi ürettiğini sana veriyoruz.
Evet. Evet. Şurada şeyi açalım. Orada ne oluyor?
Şimdi burada olası ki bizim cihazımız arızalandı.
Evet.
Bir şey oldu. Biz buraya pakul şalteri takıyoruz. Şu an solar sistemden besliyoruz. Cihaz arızalanırsa eğer sıfır boş oluyor.
Sıfır neresi oluyor?
Enerji vermiyoruz.
Evet.
İkiye alıyoruz. Şebekeden evimizi direkt besliyoruz. Cihazda arıza olursa sizi mağdur bırakmıyoruz.
Ya ikiye aldığımızda şebeke, bir güneş enerjisi, sıfır da boş.
Aynen boş abi. Aynen öyle.
Boşta olduğunda hiçbir yere elektrik gitmiyor.
Gitmiyor abi.
Evet, tamam, anladım.
Biz evimizde kaçak akımız var. Ekstra buraya kendi cihazımızın çıkışına kaçak akım taktık. Cihazın şebeke beslemesini taktık. Ekstra solar sistemini yukarıdaki panellerin gelen kablosunu kesmek için, enerjisini kesmek için buraya grup sigorta koyduk. Enerji güneş panelini kesebiliyoruz buradan da ekstra.
Evet. Teşekkür ederiz. Yani şu anda senin görüştüğün kimdi biraz önce bana araç şarjı ile ilgili bilgi veren?
CV'de bize yardımcı olan tekniker arkadaşımız.
Evet. Şimdi bu tekniker arkadaş bizim bu ürünümüz monofaz olduğu için, benim ekonomim buna el verdiği için ben bunu tercih ettim. Yoksa arkadaşların tercih ettiği bu değil.
Evet. Evet abi.
Benim ekonomime uygun olan bu.
Hı hı.
Bu monofaz da dedi ki 10 ile 4 arası 7 kW hızında aracını şarj edebilirsin dediler.
Aynen öyle. Ekstra bu.
Bana da yetiyor zaten. 6 kere 7 42, 42 kW enerji bana yeter.
Aynen. Bu arada ekstra evin kullanımını da kullanabiliyorsun.
Tabii tabii onu da kullanabiliyoruz.
Hani hem aracı şarj edip hem de evde klimanı rahatlıkla çalıştırabilirsin Manavgat gibi bir yerde.
Evet. Bu da bana yeter zaten. Bu monofaz ekonomik değerlerine göre bana yeter.
Kesinlikle.
Neden şu bataryanın bile sanırım 130 bin lira civarında, 140 bin lira civarında satılıyor internette şöyle bunlar.
Aynen öyle.
Bunun sadece 5 kW'lığını ben internette baktım. Eğer trifaz alırsak 150 bin lira. O yüzden bana bu daha uygun geldi.
Aynen öyle abi.
Ben bunu tercih ettim.
Cihazımız 15 kW, bataryamız.
Evet. Evet.
Lityum batarya zaten. 5 yıl garantisi var.
8000 döngüsü varmış. Ben hesapladım.
8000 cycle'ımız
Her gün kullansam bile, boşaltsam kullansam bile 19 yıl sürüyor.
Aynen.
19 yıl sürüyor bunun ömrü. Yani ben <laughs> ömrümüz yetmez yani belki de.
Sorun yaşamadığımız için Tomatek serisini kullanıyoruz. Tomatek serisini kullanıyoruz.
Sorun yaşadığımızda servis ilgili mi?
Servisimiz gerektiği yerde kendileri şey yapıyor. Eğer gerekmezse biz kendimiz müdahale edip cihazımızı hallediyoruz. Yani arıza gibi bir olayda kendileri yardımcı oluyorlar bize.
Evet. Teşekkür ederiz ustam.
Rica ederiz abi, teşekkür ederiz.
Evet. Şu anda aracı şarj ediyor. Gayet güzel 7 kW hızında. Şu an için beni memnun etti. İnşallah bu şekilde memnun kalırız. Cihazımızı kontrole geldim şöyle bir. Artık usta falan gitti. Şu anda çekim anında 2 saat 10 dakika geçmiş bağlayalı. Şimdi şöyle bir araca gidelim bir bakalım. Ne kadar şarj etmiş? %28'deydi. Evet. Görüyorsunuz evdeki şarjda 5.5 ile 6.2 arasında en fazla şarj alabiliyordum. Şu anda solardan çok daha hızlı güç alıyorum. 7.0 ile 7 gücüyle, elektrik gücüyle yükleme yapıyor. Şu anda %28'den %52'ye 2 saat 10 dakika geçmiş. Tamamlanması için %80'e de 2 saat 55 dakika varmış. Yani solar sistemde şu anda çok daha hızlı şarj ediyor. Bana önerdikleri saatler saat 10 ile 4 arasında 7 yani 32 amperle şarj edebileceğimi söylediler. Bu benim cihazım 22 kilovata kadar yükleyebiliyor ama aracım yani 11 kilovata kadar alıyor ama zaten sistemim de monofaz olduğu için monofazda en fazla 7 kW gücünde yükleme yapabiliyor. Şu anda solardan en yüksek seviyede yükleme yapıyor şu anda. 7 kilowatt gayet yeterli. Saat 10'dan önce de başlayabilir ama bataryam var 15 kilowatt. Saat 10'a kadar boşalan bataryayı doldursun diyorlar. 10'da aracı takarsam saat 4'e kadar rahatlıkla %20 %80 arasını dolduruyor bana. Zaten bu araçlarda da biliyorsunuz tavsiye edilen %20 ile %80 arası.
Evet, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Bu kurulumla ilgiliydi. Bir sonraki videoda sizlere kurulum aşamasında ne gibi sorunlar yaşadım, çok kafam karıştı, ne gibi kafa karışıklıkları, ne gibi kararsızlıklar yaşadım. Hatta birkaç sefer değiştirdim. On grid, off grid, off grid, on grid, hibrit sistem arasında git gel yaşadım. Batarya konusunda git gel yaşadım. Neden bu gitgeller yaşadım? Ondan sonra inşaat yaptıracaklara bazı tavsiyelerim var. Evine solar panel kurduracaklarına bazı tavsiyelerim var. Tabii ki benim anladığım, bildiğim çerçevede zaten size en çok faydalı olacak videoda sizin gibi bu işi bilmeyenlerin kurdurduğunda yaşadığı problemlerdir. Çünkü bilenler, bu işi çok iyi bilenler zaten çok sorun yaşamaz. O yüzden ben bu sistemi bilmeyen biri olarak ne gibi sorunlar yaşadım, tavsiyelerim, düşüncelerim bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Umarım videolarım sizlere faydalı oluyordur. Destek için abone olabilirsiniz. Düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videolarımızda paylaşabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.